Rahmet, mağfiret ve bereket ayı Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Artık başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in kurtuluş günlerindeyiz. Yavaş yavaş uğurlamaya hazırlandığımız Ramazan'ın sizlerle birlikte tüm milletimize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri katında kabul eylesin. Rabbim rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı bu mübarek günler hürmetine depremzedelerimizin ve milletimizin yardımcısı olsun. Şimdiden bin aydan daha hayırlı olduğu müjdelenen Kadir Gecenizi ve bayramınızı tebrik ediyorum. Son üç yıldır koronavirüs salgını, ardından altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sebebiyle bu Ramazan ayını biraz buruk geçirdik. Daha ağzı süt kokan masum bebeklerimizi, yüreği kıpır kıpır atan çocuklarımızı, hayatının henüz baharındaki gençlerimizi, ayaklarının altına cennetin serildiği müjdelenen annelerimizi, evlatlarına helal rızık peşinde koşan fedakar babalarımızı, torunlarının neşesiyle huzur bulan elleri öpülesi ninelerimizi, dedelerimizi, vatana, millete hayırlı nesiller yetiştiren kıymetli öğretmenlerimizi, güvenliğimizi temin için gece gündüz çalışan polislerimizi, askerlerimizi, işçisinden esnafına, iş adamından sağlıkçısına, çiftçisinden ev hanımına, sporcusundan siyasetçisine elli bin canımızı, kardeşimizi toprağa vermenin acısını yaşadık. Rabbim hepsine, depremde ebediyete irtihal eden tüm vatandaşlarımıza rahmet eylesin diyorum. İnancımıza göre depremlerde, sellerde, yangınlarda ve insan iradesini aşan afetlerde vefat edenler hükmen şehit sayılmaktadır. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden kardeşlerimizin de inşallah şehitlerle beraber haşrolacağına, Rabbimizin onlara en büyük mükafatı ebedi alemde vereceğine yürekten inanıyoruz. Depremzedelerimizle birlikte tüm milletimizin bir kez daha başı sağ olsun.
Ve bu arada tedavileri devam eden yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Kardeşlerim, altı Şubat tarihinde üst üste yaşadığımız deprem felaketinin büyüklüğünü özellikle tarife kelimeler yetersiz kalıyor. Bilim insanları Kahramanmaraş merkezli meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı gücündeki depremleri asrın doğal afeti olarak tanımlıyor. O geceyi bizzat yaşayanlar, depremlerden sonra bölgeye intikal edenler, asrın afeti ifadesinin ne kadar doğru bir tespit olduğunu kabul ediyor. Bilhassa bazı yerleşim yerlerimizdeki vatandaşlarımız yaşadıklarını kıyamet benzetmesiyle ifade ediyor. Depremler dolayısıyla bölge genelinde son güncellemelere göre toplam sekiz yüz yetmiş iki bin bağımsız kısımdan oluşan üç yüz on bir bin bina kullanılamaz hale geldi. Biz de depremden hemen sonra tüm illerimize yaptığımız ziyaretlerde bu gerçeği yerinde tespit ettik. Yıkımın büyüklüğünü bizzat kendi gözlerimizle gördük. Aynı şekilde milletimizin tüm imkanlarıyla, devletimizin tüm kurumlarıyla ilk andan itibaren deprem bölgesine koştuğuna da şahit olduk. Şüphesiz böylesine büyük yıkıma yol açan bir afetle mücadele sırasında insan iradesini de aşan bazı hususlar çıkabilmektedir. Gerek hava çetin kış şartlarının, gerekse depremin on bir ilimizi birden etkilemesinin çalışmalarımızı zorlaştırdığı bir gerçektir. Ama devletimizin tüm imkanlarını deprem bölgesi için seferber ettiği de inkarı mümkün olmayan bir başka hakikattır. Başta Diyarbakır olmak üzere depremi vurduğu illerimiz ve depremzede kardeşlerimizin bunun en yakın şahididir. Deprem turisti misali burada birkaç gün arzıendam ettikten sonra sırra kadem basanların hezeyanlarını özellikle dikkate almıyoruz.
Bir derde derman olmak, bir mağdurun elinden tutmak, hayırlı bir iş yapmak yerine iftira atanlarını kendi hırslarıyla baş başa bırakıyoruz. Milletimiz bizim nasıl bir fedakarlıkla çalıştığımızı gayet iyi biliyor. Milletimiz aynı şekilde deprem yıkıntıları üzerinde siyaset yapanları, siyasi rant elde etme peşinde koşanları da çok iyi biliyor. Bunlar daha önceki tüm afetlerde yaptıkları gibi geldiler, konuştular, enkaz önünde poz verdiler. Daha sonra da deprem bölgesini gündemlerinden tamamen çıkardılar. Kendi yönetimleri altındaki şehirlerde deprem yaşandığında da bile bunlar mağduriyetleri giderecek hiçbir adım atmadılar. Dikkat ederseniz şimdi de aynı umursamaz tavrı sergiliyorlar. Asla yapmadıkları, hiçbir zamanda yapamayacakları afaki vaatlerle depremzede kardeşlerimizin umutlarıyla oynuyorlar. Biz ise nasıl daha önceki sel, deprem, yangın afetlerinde millete verdiğimiz tüm sözleri tuttuysak burada da canla başla çalışıyoruz. Diyarbakır'ın yaralarını sarmak için tüm kurumlarımızla, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, hayırseverlerimizle sizlerin ihtiyaçlarını gidermenin mücadelesini veriyoruz. Ramazan'ın ilk haftasında birçok ilimizi ziyaret ettik. Depremzedelerimizle beraber Allah kabul etsin oruçlarımızı açtık. Deprem mağduru kardeşlerimize yalnız olmadıklarını, asla sahipsiz olmadıklarını hissettirdik. Son olarak dün Malatya'daydık. Bugün de Diyarbakır'da deprem konutlarımızın temel atmalarını gerçekleştirdik. İnşallah burada da toplam on altı bin beş yüz konut ve iki bin üç yüz altmış köy evi inşa edeceğiz. Diyarbakır'da toplamda on sekiz bin sekiz yüz altmış konut, köy evi yaparak sizleri yeni yuvalarınıza kavuşturacağız. Depremin tüm izlerini silince, hayat şehrimizde tamamen normale dönünceye kadar şehrimizden ayrılmayacağız.
Kardeşlerim, göreve geldiğimiz günden beri hep sizin için çalıştık. Sizin için çaba harcadık. seksen beş milyonun tamamının ebedi ve ezeli kardeşliğini güçlendirecek sayısız adım attık. Demokrasiden hak ve özgürlüklere, güvenlikten kamu hizmetlerine kadar her alanda ihmalleri gidermenin, geçmişin hatalarını tek tek düzeltmenin gayretinde olduk. Siz bize güvendiniz. Siz bize inandınız. En zor zamanlarımızda duanızla, desteğinizle hep yanımızda durdunuz. Biz de sizlere aşkla hizmet ettik. Sizlerin hizmetkarı olmayı en büyük şeref payesi olarak gördük. Tehdit edilsek de, baskılara maruz kalsak da Diyarbakır'ın hakkını, hukukunu korumaktan asla vazgeçmedik. Kandan, gözyaşından, güvensizlik ortamından beslenen tüm insanlık düşmanlarına, bütün bunlara rağmen ülkemizde yirmi yılda sessiz bir devrime imza attık. Batı'da hangi hizmetler varsa, Batı'daki vatandaşlarımız hangi standartlarda yaşıyorsa aynı iklimi burada da tesis ettik. Bu iklimin zedelenmesine kesinlikle müsamaha göstermeyeceğiz. Bölgemizden terörün karanlık gölgesi kalktıkça hamdolsun şehirlerimiz huzur buluyor, rahata eriyor, yatırımla, hizmetle, istihdamla topyekün bir kalkınma hamlesiyle tanışıyor. Benim Diyarbakırlı kardeşlerim artık bu şehrin güzelliklerini doya doya yaşıyor. Daha fazla teneffüs ediyor. Çocuklarımız sokaklarda özgürce koşturuyor, oyun oynuyor. Gençlerimiz geleceklerine çok daha güvenle bakıyor. Diyarbakır son kırk yılda hiç olmadığı kadar huzur ve emniyet içindedir. Hiç endişe etmeyin. Nasıl bugünün Diyarbakır'ı dününkinden daha iyiyse, daha güvenliyse, yarının Diyarbakır'ı da bugünkünden daha müreffeh olacaktır.
Siyaset ve toplum mühendislikleriyle ülkemizi yeniden seksenlerin ve doksanların istikrarsızlık iklimine sürükleme girişimlerine böyle bir sonuca varamayacaklardır. Bunun teminatı bu kardeşinizle birlikte AK Parti'dir, Cumhur İttifakı'dır. Bunun teminatı son yirmi yıldır hayata geçirdiğimiz reformlardır. Bunun teminatı terör örgütleriyle, destekçileriyle ve sırtlarını dayadıkları emperyalist güçlerle mücadeledeki kararlılığımızdır. Kürt kardeşlerimizi iki Kürt düşmanı, demokrasi düşmanı yapının C H P ve H D P zihniyetinin insafına asla bırakmayacağız. Türkiye'nin yirmi yılda elde ettiği hiçbir demokratik kazanımlarından geriye gidişe de müsaade etmeyeceğiz. Tüm vatandaşlarımızla birlikte Diyarbakırlıların da özgürlük alanlarını genişleten adımlar atmayı sürdüreceğiz. on dört Mayıs bunun bir kez daha teyit edildiği bir gün olacaktır. Sizlerden on dört Mayıs'ta geleceğinize sahip çıkmanızı bekliyorum. Sizlerden birliğimiz, dirliğimiz ve istikbalimiz üzerine yapılan kirli ve sinsi hesapları bozmanızı istiyorum. Gelin on dört Mayıs'ı Türkiye yüzyılını dönüm noktası yapalım diyorum. Gelin Cumhuriyetimizin ikinci asrını beraber inşa edelim diyorum. Diyarbakır'ın on dört Mayıs'ta bu samimi çağrımıza çok güçlü bir destek vereceğine yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle, bu düşüncelerle Ramazan-ı Şerifinizi tekrar tebrik ediyorum. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz ama unutmayın, durmak yok, yola devam. Tekrar görüşmek üzere, tekrar kucaklaşmak dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Yok yok, ben şuradan bir...